Tamer Bey'i gördüm, çok mutlu oldum burada <laughs> görünce. Rüzgar Bey'in geleceğini duydum, çok sevindim. Çok teşekkür ediyorum. Bütün katılan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Evet, Nazmi abinin söylediği gibi divan başkanı adayıyım. Adaylardan biriyim. Rüzgar Bey de aday. Amacımız masalarda konuştuğumuz gibi Beşiktaş'ı düştüğü bu kaotik pozisyondan kalkmasına kurullar olarak katkı vermek. Bu katkıyı göremeyen bir yönetim mensubu olarak bundan duyduğum acıyı size anlatamam. Yaşadığımız dönemde benim duyduğum bu acıyı benden daha yoğun şekilde hissetmiş olan biri varsa o da Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'dir. Gerçekten kurulların tek yumruk haline gelememesinden büyük eziyet çektik. Çok ciddi kavgalar verdik, bilmiyorum. Yansımadı mı? Şimdi arkadaşlarım söylüyorlar. Kavga etmediniz, Beşiktaş'ın haklarını muhafaza etmediniz dediler. Abiler biz kavga ettik ama biz kimseye hakaret etmedik. Biz insanlara adam değilsin demedik. Hakarettir. Demin masada söylediğim için tekrar diyorum. Ama eşit değilsin, güvenilir değilsin, şeffaf değilsin dedik yüzlerine karşı. Biz başkanın önderliğinde 11 tane hakeme düdük astırmış bir yönetim. Ama bu düdük asıldığında hiçbir kurul başkanı, otoyoka tweet atan kurul başkanları bir tweet atıp da destek belirtmediler. 6 Şubat depreminde biliyorsunuz biz iki deplasman maçı oynamıştık. İç saha maçı oynayacaktık. Maçları yok saydılar. İşin ekonomik boyutu, puan kaybı, hepsi bir yana, moral motivasyon kaybı bir yana. Biz sabahleyin, deprem günü sabah ilk tırı gönderen kulübüz arkadaşlar Türkiye'de. İlk tırı. Sabah saat 6'da biz ilk tırı yola çıkarttık. Ama başkan 6 tane, 6, iki kulübün bizim 6 puanımızı göz göre yediğini, 6 puanı da diğer kulüplerin cebine attığını söyleyince camiadan gelen tepkileri hatırlar mısınız bilmiyorum. Aa, millet orada can derdinde. Ya biz de can derdine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Millet orada can derdinde, siz puan derdindesiniz.